Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun. Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun. Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun. Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun.
Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun. Ama ben balık değilim ki.
Yedim seni uzun. Ama ben balık değilim ki.